Bir saattir konuşuyorum ama video kaydetmiyormuş meğer. Ne güzel şeyler de söylemiştim. Neyse, şeyden bahsediyordum. Fırsat bu fırsat işte, zaman bu zaman. Bu zaman iç dünyasına dönme zamanı, kendini tanıma zamanıdır. Çünkü biz ne yaptık seneler boyunca, hayatımız boyunca her şeyi ama her şeyi dışarıdan bekledik, istedik. Sevgiyi dışarıdan istedik. O yüzden sevgiyi, şefkati hep dışarıdan aradığımız için kendimizi tanımıyoruz ve kendimizden uzaklaştık. Ve de çok gereksiz şeylerle yükleniyoruz. Mesela sürekli böyle film izliyoruz. Haberleri izliyoruz. Haberler, ben kesinlikle senelerdir televizyon izlemiyorum, haberleri dinlemiyorum ve çok rahatım. Yani bir kere geçen izledim. Yani ben de bir haber alayım dedim şu virüsle ilgili. 2 gün rahatsız oldum, bitti. Ondan sonra ya başkalarının dünyasına girip başkalarının hayatını yaşıyoruz bu dizilerle, filmlerle. Bunlar eğlendirici şeyler değil. Bunlar sadece zaten senin egonu daha da böyle büyüten, daha da işte bak böyle bir hayat var, senin hayatın sıfır. Yani seni küçücük yapıyor aslında böyle şeyler. Yani yapabilir yani bazı insanların dünyasında. Herkes öyle değil tabii. Ya da böyle sürekli oyunlar, sürekli elinde telefonu, elinden geceli gündüzlü telefonuyla uğraşan insanlar var. Yani onu bırakmıyorsun. Çünkü dışarıdan arıyoruz sürekli hep. Kendimizden uzaklaşıyoruz. Ve o yüzden böyle sıkılıyoruz. Çoğu insan mesela eminim şey diyordur. Ay ben niye yalnızım? Şimdi yapayalnızım. Sıkılıyorum. Ah ruhum sıkılıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? İşte başka çaresi yok. Bence çok iyi bir şey öyle olmak. Çünkü o zaman şey diyeceksin. Tamam, yalnızım. Bir şey yok, çalışmıyorum, etmiyorum. Her şey böyle kontrol altından gitti. Bir şeyi kontrol edemiyorum. O halde ne yapsak? Kendi kendimle bir tanışayım bakalım. Kendi iç dünyama gireyim. Evet, sakinleş. Şöyle bir etrafına bak. Sakin, derin nefes al. Ondan sonra anı yaşa. Böyle dur. Bir şey yapmadan. Yani zor bir şey aslında. Çok zor ama en kolay şeyler, en basit şeyler çok zor başlanılıyor öyle şeylere. Ama ondan sonra acayip güç kazanıyorsun. İç dünyanı büyütüyorsun, ışığını büyütüyorsun. Yani ışığını büyüttükçe de gölgeni de büyütüyorsun tabii. Çünkü insanlar bizim özellikle bizim millette şey vardır hani bu manipülasyon olayı. Mesela sana şey diyorlar, bana çok dendi bu. Ay ne kadar iyi bir insansın, ne kadar iyi bir insansın. Öyle dendiği zaman Bir hata yaptığın zaman o hatayı o kadar büyütüyorlar ki, aa, biz de iyi bilirdik falan diyorsun. Yani böyle sürekli manipülasyonlarla, o tip programlarla yetiştik, büyüdük. Artık yeter. Sen sen ol. Yani ben şu an konuşuyorum. Konuşma zamanı gelmiştir. Dediklerim doğru bana göre. Sana göre doğru olmayabilir. Ama paylaşayım dedim. Yani belki bazı, yani bir kişiye bile hitap etse, bir kişi bile bundan bir şey öğrenirse ne mutlu bana. Yani ben çok şey biliyorum size öğretmen gibi yaklaşım değil, sadece paylaşım. Çünkü ben de işte o şeylerden geçtik. Mesela işte bu hayallerde yaşama, ondan sonra ne bileyim bir şeyler olma. Yani işte bir evim olsun, param olsun da herkes görsün, herkes böyle beğensin beni. O zayıf olayım, zayıf olunca daha güzel oluyorum, millet görsün beni. Ondan sonra şu elbisem var, bu elbisem var. Aa, konumdaki işte eşim, herkes görsün ne kadar güzel, çocuklarım mükemmel. Şuralara gidiyoruz, buralara gidiyoruz, biz, biz, biz. Yani bunlar güzel şeyler ama işte bunları tabii bunları tatmak lazım. Yani ben şey demiyorum yani. Herkes böyle zengin olsun, mutlu olsun. Fakat bu senin benliğinle yani özdeşleştiriyorsan, özeniyorsan, yani kendinden uzak olup da yapıyorsan bunları hiçbir zaman mutlu olamazsın. Mutlu olamayacağın gibi de istediğin tepkiyi dışarıdan göremezsin ki. İnsanlar sadece seni kıskanırlar çünkü sen onu istiyorsun. A, beni kıskandı falan diyor insan ama aslında onu istiyoruz. Çünkü var olmuş oluyoruz öyle olunca ya da özenecekler sana. Bu sevgi değildir ki, hiçbir zaman o sevgiyi yakalayamazsın ki. Sevgi zaten sevgi, şefkat aradığımız şey. Aradığımız şey ama yani herkesin aradığı şey fakat dışarıdan arıyoruz. Ve dışarıdan hiçbir zaman gelmez. Yani çok seviyorum diyen insanlar duyuyorum mesela. Ay kocamı çok seviyorum, çocuklarımı çok seviyorum. Seviyorum, seviyorum ama o sevgi kısıtlıdır aslında. Yani seviyorum dediğin zaman insan her şeyi sevmeli. Gölgesini de, ışığını da. Yani bunu anlamak belki biraz zor. Yani insanlar kendini negatif yönleriyle sevmiyor mesela. O yüzden sürekli böyle egomuzu büyütüyoruz ve egomuzun sesini duyuyoruz. Çünkü o bize sahte bir kişilik veriyor ve o bizi koruyor. İmaj, gösteriş dışarıya. Ha? Mesela çok dışarıdaki olaylara özeniyoruz diyorum. Mesela sanatçılara. Çünkü sanatçılar hep ön plandadır. Ve onları böyle gözümüzde büyütürüz. Yani çok şey ulaşılmaz, zengin, parlayan, olağanüstü, mükemmel.
Öyle görüyoruz sanatçıları. Ve de şunu ben düşünüyorum. Mesela Fransız sanatçıların çoğu şu an insanlara hitap ediyorlar. Facebook'tan olsun, YouTube'dan olsun ama sen de karşılık verebiliyorsun ve sana da cevap veriyor yani. Öyle ulaşılmazlığı yok. Onun sanatı ulaşılmaz olabilir ama kendisi değil. Kendisi insan çünkü. Bunu sen de yapacaksın. Çünkü aynı şekildeyiz. Yani evinde, işinde, her şeyinde bunu, her şeyi sevgiyle yaptığın zaman küçücük o şeylerle mesela tatmin olduğun zaman ve değer verdiğin zaman kendine dışarıdan hiçbir şey beklemezsin. Paylaşacağın tek şey ne olacak? Sevgi olacak. Ben şuna inanıyorum. Şimdi bu olaylar bittikten sonra 2-3 tip grup insanlar çıkacak ortaya. Sürekli böyle korkuyla yaşayan, bazıları belki daha böyle aman aman çıkmayayım korku var. Çünkü korkuyla yetiştirildik. O programlar böyle yetişti şeye aman nasıl desem programları içimize yüklendi yani o tip şeyler. Onlar kimisi çıkmaz. Kimisi de çıkacak yine vahşi gibi gidip böyle korkudan yine, çünkü korku yani insanların çoğu böyle korkuya kapılmıştır. Eşya alacak, tuvalet <laughs> kağıdı alacak. Yani Türkiye'de değil de belki ama burada öyle. Ya bir de kimisi çıkacak, büyümüş bir şekilde çıkacak. Çünkü o içine girmiş, iç dünyasını keşfetmiş. Yani bunu yapan sadece böyle meditasyon yapan, kendini böyle çok geliştirmiş insanlar değil. Çünkü onların da bazen, onların da büyük egoları çok çok tehlikeli olabiliyorlar. Çünkü egoları çok büyük olabiliyor. Size sevgiden, ışıktan falan bahsederler ama egolarıyla da bahsedebilirler. Onlar belki hiç değişmez. Ama çok böyle mantıklı düşünen mühendis ya da ne bileyim bilim adamı, işte herhangi bir bilim adamı böyle hiç böyle bir şeye inanmayıp da kendini bir an böyle geliştirip iç dünyasını görüp o ışığı yakalayıp da büyümüş bir şekilde çıkabilecek insanlar da olacak. Çünkü zaman bu zaman. O yüzden kimseyi eleştirmeyeceksin. O öyledir, bu böyledir demeyeceksin. Her zaman için insana gelişme fırsatı, büyüme fırsatı. Zaten eleştirdiğin şeyi sende de var o eleştir. Neyi eleştiriyorsan sende aynısı kesin var. Mutlaka vardır. Yoksa eleştirmezsin. Dersin ki bu insanın bu sorunu var. Ben buna nasıl yardımcı olabilirim? Böyle düşünmen lazım. Evet. Ah, ne diyecektim ya? Evet, artık Sorunların, her sorunun bir çözümü vardır. Ve o çözümü sen dışarıdan değil yine kendinde bulacaksın. Araştır, sor, bak bir yap, bir kere yap. Otur, yani şu bir 10 dakika, özellikle sinirli olan insanlara söylüyorum. İçeride kapalı yaşayamayan insanlara. Otur şöyle 5 dakika bir sadece nefesini dinle. 5 dakika fazla değil. Bak nasıl değişiyorsun. Onu bir yapabiliyorsun. Yani o bir güçtür. Bir güç. O güçtür. Ve insanlar iç dünyasına girdikçe, o ışığı yakaladıkça, o ışığını büyüttükçe kocaman bir gölgesini de görecektir. Yani o ego. Tabii ki ego ile ilgili ya da hatalarını bilmem nelerini. Onlar, çünkü hatalarımızdan utanıyoruz. Ay yine böyle konuştum, keşke demeseydim. Ay rezil oldum falan. Yok ya, onları da artık o maskeler de düşsün artık. Sen sen ol ya, olduğun gibi ol. Bana diyorlar ki niye böyle genç görünüyorsun, çocuk gibisin, çocuk ruhlusun. Aslında çocuk ruhluyla falan ilgisi yok. Hayatı seviyorum ve kendimi seviyorum. Yani kendim olduğum gibi seviyorum. Daha hatalarım var. Daha tam olarak mükemmel bir şekilde yani o ben tamamen onu hallettim demiyorum. Ama mümkün olduğu kadar sevmeye çalışıyorum. Çünkü bir ben varım kendimle. O yüzden diyorum ya, ışıkları gördükçe, ışık büyüdükçe gölgeler de büyüyor. O gölgeleri büyüyecek, yani gördüğün gölgeleri senin gölge sana ait, senin gölgelerin çünkü. Onlara böyle aman kenara koyayım ben sadece ışığımla uğraşayım demeyeceksin. O gölgelerini alacaksın, karşılaşacaksın ve seveceksin. Anlayacaksın kendini ve o gölgeler kendiliğinden yok olacaklar. Bu çok önemli çünkü artık zaman öyle bir zaman ki artık bu ne politik, ne ekonomik, ne hastalık, ne ırk, ne din savaşı değil, kesinlikle değil. Savaş da değil aslında. Sadece buluşma, çatışma bile değil. Buluşma, gölgelerin ve ışıkların buluşması. Ve şimdi ne isteniyor senden? Bir seçim. Seçim yapacaksın. Ya gölgede kalıyorum, yani eski sisteme bağlanıyorum. Yok. Ama herkes özgür tabii. İşte ben iyi bir işim, iyi iş, bir arabam, herkes beni görecek, herkes beni sevecek. Yani iç dünyasına daha girmemiş, kendisiyle barışmamış insanlar olabilir ya da hazır olmayan, ona da saygı vardır ama onun seçimidir. Ben bu sistemde kalacağım diyeceksin.
Tamam, tamamdır. Herkes yani özgürdür. Ya da ben ışığı seçiyorum diyeceksin. Ama <laughs> işte her zaman için bu yol daha zor. Daha zor değil aslında. Çok güzel. Onun sonu güzel. Ama onu algılamaya çalışmak, onunla yavaş yavaş büyümek çok zor. Mesela şeyi dinliyorsun işte insanları, hacılar, hocalar bilmem sen bir sürü şeyler söylüyor. Mesela ben işte dine girdik mesela. Ben doğdum, büyüdüm. Tamam doğdum. Sen Müslümansın o kadar. Anne baba Müslüman, Müslüman yani. Benim fikrimi de sormadan etmeden sonra ben araştırdım, çok araştırdım. Yani Katolik bir okulda büyüdüm. Budist arkadaşlarım, Yahudi arkadaşlarım oldu. Aşırı dindar, ateist. Yani bunların hepsini dinlemek, Budist bilmem ne. Dinlediğin zaman bu yol nereye götürüyor seni? Bir yüce varlığa. O yüce varlık nedir? Kimdir? Araştırmak istiyorum. Ya bu benim hakkımdır. Çünkü inançlı olmak istiyorsam kime inandığımı bilmeliyim. Yani bazen çağırıyor. Mesela falcılara çok dikkat edin. Kartları çekiyor bilmem ne. Yani çok kaliteli falcı vardır ama onlar şey ama kartomansyen onlar e, sadece onlar şeydir. Onlara bir çalışma aletidir. Ama sürekli böyle fal bana geleceği de yine işte kendinin özünden çıkmış insanlar var. Zengin olacak mıyım? Ben bana dönecek mi? Aşkı bulacak mıyım? O tip şeyler ışıkla ilgisi yok onların. Onlar yani tamamen tehlikeli şeyler. Onları da bırak. Aşkı bulacaksan önce kendini sev. O zaman bulursun. Aşkı çünkü bulmayacaksın o zaman. Sevgiyi bulmayacaksın. Sevgi kendin olacaksın. Ondan sonra o sevgiyi paylaşacaksın. O kadar. İşte onu diyorum, ben aradım hep. Çünkü ben burcum yay. Yay da zaten yayın özelliklerinden biri sürekli böyle tasavvuf yolundadır. Gerçeği arama yolundadır. Gerçek değilse haksızlık varsa çeker gider. Bunu hemen de sezer, istemez. Ama hep o bir yüce varlık vardır işte. Sen Allah diyorsun, öbürü Tanrı diyor, öbürü Yahve diyor, bilmem ne işte. Onu aradığın zaman, onu aramak güzel bir şey ama onu yakaladığın zaman onun küçücük, küçücük bir zerre kadar bir ışığına dokunduğun zaman, o zaman Her şey o kadar güzel oluyor ki. Dine falan hiç gerek yok ki. Çünkü din seni oraya götürecekse, ki götürmüyor. Ben hiçbir zaman din adamlarından bir sevgi konusunu, sevgi, aşk kelimesini duymadım. Aşkı bilmem ne falan diyor, Tanrı aşkına falan ama yani o sevgi falan yayılmıyor. Bir kere Arapça yani. Ben Arapçadan anlamıyorum, etmiyorum. Ben dua okuduğum zaman hiçbir şey hissetmiyorum. Ama sustuğum zaman konuşmaya da gerek yok. Susuyorum, sadece hissediyorum. O ışığı yakalıyorum ya. Ah, isterim ki herkes o ışığı yakalasın. Ondan sonra büyüyorsun işte. Ondan sonra diyorsun ki gerçekten bir şey var bu dünyada. Gerçekten var. Ve ben oyum işte. Ben onun bir parçasıyım. Ben de onun gibi olabilirim. Ondan sonra istemezsin mesela işte o falcılara inanan insanlar gibi, Allah'ım ne olursun, ne olursun benim işim olsun, Allah'ım ne olursun evim olsun. Evim. Yani böyle şeyler istenmez ki. Yani istediğin zaman şunu isteyeceksin. Mesela yani ben mesela, çünkü ben de öyleydim eskiden yani yalan söylemeyeyim ama işte büyüdüm. Bana senden sana şunu paylaşıyorum. Böyle böyle bir şey yaşıyorum. Senden bir cevap bekliyorum. İşte yolum açık olsun. Benim bilincimin daha çok açılmasına, sana sevgiye, temizliğe, arınmama daha çok ulaşmama izin ver, yol göster. Dediğin zaman zenginlik budur işte. Zenginlik para değil. Paraya taptığın zaman zaten şeytana tapıyorsun yani. Parayı sev, sev, parayı ben parayı çok seviyorum. Ama param yok. İstiyorum ki olmasını. Olur, olacak da. Çünkü olduğu zaman da gidiyor. Çünkü gitmesi için istiyorum. Çünkü bana benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. O kadar. Ve beni mutlu ediyor. Ben o kadar zengin hissediyorum ki şimdi kendimi. Bir de o sevgiyi yakaladığın zaman, o ışığı yakaladığın zaman bundan büyük bir zenginlik yoktur. O yüzden diyorum artık bu televizyonları ne olur bırak. Özellikle şu çocuklarına baktırma. Şu telefonları bırakın artık. Bırakın. Tehlikeli yani. Bunların şeyleri, o şey sana yolladıkları titreşimler, dalgalar tehlikeli ya. Öldürücü madde bunlar. Zamanında insanlar böyle yaşamıyorlardı ya. Onları bırak, çocuğuna bak. Çocuğunun gözüne bak. Gözünün içine bak. Onunla oyun oyna. Onunla bir şeyler paylaş. Sevgiyi paylaş.
Ne kadar zor olduğunu göreceksin. Ne kadar televizyonların bu pis aletlerin esiri olduğunu göreceksin. Ya da bu aletleri iyiye kullan. Mesela benim gibi. Mesela şarkı söylüyorum, eğleniyorum. Her zaman yapmak istediğim şeyleri yapıyorum. Ama eskiden bu şekilde kesinlikle konuşamazdım. Acayip korkuyordum. Acayip içine kapanık bir insandım yani. Ne kadar dışa açık, çok şey rahat görünsem bile dünyası kapalı bir insandım. Ama şimdi bunları söyleyebiliyorum sana. Ne olur çocuklarına saygı göster. Aletleri bırak. Özellikle bebeklere veren insanlar görüyorum ya. Çizgi film koyup telefona <laughs> bak çok seviyor. Sen onu bırak, o çocuğuna bak, gözünün içine bak. Hisset, elini tut, bir şeyler ver. Paylaş. Göreceksin hiç zor olmayacak. Esiri olmuşuz çünkü bu aletlerin. Ve bunların esiri oldukça onlara şey oluyoruz yani, addict, bırakamıyoruz. Hastalık yapıyor yani bunlar, bu oyunlar, internette oyunlar çık çık çık. Ama işte diyorum ya, bu oyunlar oynadıkça bunlara bakmak, bunlarla zaman geçirmek yine bizim kendi özümüzden uzaklaşmamız demektir. Uzaklaşıyoruz. Biraz zor. Bilmiyorum yayınlayacak mıyım, yayınlamayacak mıyım bu videoyu bilmiyorum. Biraz pek cesaret edemiyorum ama yine de yapacağım. Yapacağım çünkü bunları sizle paylaşmak istedim. O kadar. Umarım anlamışsınızdır beni. Şimdi herkesin kendi dünyası, kendi gerçeği vardır, kendi görüşü vardır. Paylaşımlara, sorulara açığımdır yani. Bir kişi bile izlese bunu, bir kişiye bile bir şey verebilmişsem ne mutlu bana. Ama ben de sizden de bir şeyler öğrenebilirim yani. Ben şey değilim. Sadece bildiklerimi aktarıyorum. Herkes, bazı sen benden daha çok şey bilebilirsin. Fakat şey istemiyorum yani bu insanlarda sürekli şey vardır bir de hani paylaşım olduğu zaman bir şeyler söylediğin zaman öbürü senden daha çok biliyormuş gibi ya da seni kırmaya çalışmak ister. Eleştiri anlamında yani bu şey yıkıcı olmamalı, olumlu olmalı yani bir evet yani bir değiş tokuş olabilir. Yani konuşun, birbirinizle de konuşun. Çıkamıyorsak da dışarı aç pencereyi, konuş komşunla. Gerçi bizim millet şeydir yani, yaparız, açarız, konuşuruz, şarkı türkü söyleriz de. Benim yaşadığım bu Belçika'da yaşıyorum ben, bu semtte <laughs> pek öyle bir şey yok. Ya bir komşulara bir el sallayayım dedim. Her akşam çıkıyorlar. Karşıdan şeyler var, yaşlı insanlar var.
Tam da evimin önünde yaşlılar şeysi var, bakım evi. Dışarı çıkıyor, tüt tüt pip pip işte alkışlıyorlar saat 8'de. Ben böyle el sallıyorum, bana bir el sallayan yok. <laughs> Yani her neyse. Yani işte demek istediğim şey, geliyoruz bu soruya, kimim ben? İşte kim olduğumu öğrenmek istiyorsam 5-10 dakika yani yine o aletlerle oynayayım, şey yaptım. Çünkü ben kendimi affetmeliyim yani. Affetmeliyim ve hatalarımı kabul etmeliyim. Tamam, ben buna esir oldum. Ama olsun. Bir böyle güçlü olmaya çalış. Bir 10 dakikanı ver kendine. 10 dakika sadece gözünü kapat ya gözün açık bir sadece nefesine yönlendir bütün şeyini düşünceni. Ya düşünce de olmasın, bomboş yapmaya çalış. Onu bile yaparsan yavaş yavaş kendini keşfedersin. Öyle işte. Ya bye, bu kadar.